Neyi?
Hakikaten götünü yerim ama şimdi.
Burayı bence sansürle Doruk Bey.
<laughs>
<laughs> İyi şeyler olmayacak. Beni ısırmazsın değil mi?
Gülüyor musun sen? Gülüyor musun?
Ay yerim seni ya.
Ne bağır? Ne bağırıyor? Ama ya temizlenmesi lazım oranın.
Gıdı gıdı gıdı. Gıdıklanıyor mu acaba ya? Gıdıklıyorum diye mi yapıyor?
<laughs> Anal keseden daha kötü kokuyor biraz.
Hmm. Bu bildiğin koyun ahırı ya.
<laughs>
Bu petmet değil, bu bildiğin.
Ne haber? Ne haber?
Kafası çok komik değil mi ya? Koca kafa bir şey.
Hmm.
Kıpraşma anne. Kıpraşma.
Göbek mi yaptın ya sen? Hani bodyciydin?
Evet. <laughs> Baya göbekli değil miydi?
<laughs>
Yeni sahibinin eli yaramış bak.
Göbekli amca. Tamam tamam, sakin ol.
Yara olmuş şuraları, kurban oldum.
Evet, yoktu oralar.
Sercan ayıp değil mi ya?
Ne yaptım ki daha? Durun daha pipisini çıkartacağım çocuğun bir de.
Nereye gidiyorsun anne? Nereye? Yok yok yok.
Dombalak. Ama şey, şimdi bu hak etmedi mi ya?
Neyi?
Hakikaten götünü yerim ama şimdi bu,
Önce bir temizleyeyim de.
Göt görün.
bu gerçek bu, bu gerçekten hak etti.
Göt görün şuna bak.
Şuna bak.
Dön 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 dön.
Muayeneni sabote etmeyelim efendim.
Alıştı ama ya. Öncesinde birazcık daha tedirgin oluyordu hep burada.
Değil mi? Evde bayağı korkuyor diye hatırlıyorum. Ben bir defa gördüm.
Ne var poposunda?
Kuzum.
Burada bir şey yok. Kirlenmiş sadece de.
Bu arada şikayetimiz neydi Sercan Bey?
Şöyle, bu çocukların anal kese diyebileceğimiz ama anal kese olmayan bir takım salgı üreten yerleri var buralarda.
Hı, buralarda.
O salgı bu çocuk kısır olmadığı için ondan dolayı hayli yoğun. Ben sizden şey isteyeyim. Şöyle koltuk altından aynen. <laughs>
Tamam, ben de, ben de seni seveyim.
Patilere bakar mısın küçücük?
Ben de seni seveyim.
Şöyle kıvamlı.
Oo, evet. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Tamam.
Bu her zaman oluşan bir şey mi?
Seni bu yer.
Ee, şöyle, bu normal bir salgı esasında ama bazı durumlarda bu salgı evde beslenen çocuklarda normalden fazla oluyor.
Tamam. Ablası başını sevsen. Tamam. Sakinleş. Ellere bak ya.
Bazı durumlarda neredeyse enfektif karakterde bölgeyi çok irite ediyor.
Bak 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 bak
Hı hı.
Şimdi çocuk dediğim gibi oğlan, oğlanlıkla alakalı.
bak bak.
<laughs> Evet, evet.
Ya aslında fizyolojik o zaman bu. Yani doğal olması gereken.
Aynen aynen. Bunların belli zamanlarda temizlenmesi gerekebiliyor.
Gel anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Şöyle.
Burayı bence sansürle Doruk Bey.
<laughs>
<laughs> İyi şeyler olmayacak.
Gülüyor musun sen?
Beni ısırmazsın değil mi?
Gülüyor musun?
Ay yerim seni ya.
Ne yapıyorsun?
Hoşuma gitti Sercan falan diyor.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Şimdi
Oo kuzum.
Beni ısırmazsın değil mi anne?
Bak siyah beyaz çarşı adamıyız.
Tamam annem, tamam, tamam.
dur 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 dur.
Çarşıya yamuk olmaz.
Oo kuzum.
Şimdi şurası, şurası pipisi çıkıyor teşhircilik.
Evet.
Temiz.
Pipisinin etrafında da bunlar çok birikir normalde.
Bu bu arada evde yapılabilecek bir şey mi?
Tamam anne, tamam.
Bu çocukları besleyen kişiler bunu zamanla öğrenir <laughs> genelde.
Ya ilk başta yapılamasa da
Öğrenmek zorunda kalırlar. Yani rutin şey, tırnak, çocuklardaki, kedilerdeki tırnak kesimi gibi bir şey.
ne kadar sıklıkla burayı kont
Şöyle bir burada Burcan'ım tutsun mu ayaklarını?
Şöyle.
Seni rahatlatır mı?
Hı.
ne kadar sıklıkla kontrol edilmeli?
Şöyle mesela bak. Ayda bir en geç bakılması gerekiyor ki akıntılar, evet, kokar.
İyi koktu.
<laughs> Evi kokutur.
Şu an koku görünüyor mu acaba?
<laughs>
Yeşil yeşil çıkmadı mı şurada?
Zaten <laughs>
Ne bağır?
Koş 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 çok gıdı gıdı gıdı.
Ne bağırıyor? Ama ya temizlenmesi lazım oranın.
Gıdıklanıyor mu acaba ya? Gıdıklıyorum diye mi yapıyor?
Ay seni yesinler ya.
Ben seni gıdıklıyor muyum?
Dişlere bak.
Bu temizliğin her halükarda iki kişiyle yapılması şart.
<laughs> İki ve fazla.
Yani minimum iki.
Evet.
Burada bayağı bir kir çıkıyor. Şu an siz pamuğu görmüyorsunuz ama.
Leş gibi leş leş o.
Şuraya sereyim. <laughs> Şey karıştırılıyor bunlarda. Bu anüsten gelmiyor. Anüs şurada.
Tamam bebeğim,
Görebiliyor
Evet anneciğim, evet anneciğim.
bebeğim, bebeğim.
Şöyle bakın, anüs burası. Anüsün üstünde burası.
Anüsün al, şey üstünde, aslında altında, ventral tarafında, hani tıbben konuşacak, konuşmak gerekirse.
Aynen. Ha, evet, evet.
Bu aslında şey de değil, böyle kıllar, hatta saman vesaire gibi şeyler de toplanıyor buraya.
Burada kıllar yoğun olarak birik... Aa, e, pisi pis otu değil mi?
Bulunduğu ortamla alakalı bulun...
Ne varsa.
Evet.
Bu çocuk dışarıya mı çıkıyor? Şu pisi pis otu.
Hayır. Değil değil.
Ama öyle.
Değil.
Aa.
<laughs>
Oh.
Böyle kokuyor.
Dur diyor.
Hmm.
<laughs> Ama keseden daha kötü kokuyor biraz.
Hmm. Bu bildiğin koyun ahırı ya.
<laughs>
Bu petmet değil, bu bildiğin.
Bu arada tetrisleri de şurada. Şurada bir tane, burada bir tane.
Bayağı şiş zaten.
Testis dediğimiz bu arada. Ben bunları çevirip duruyorum hep de.
<laughs>
Tıbbi çeviriler bana düşüyor.
Testis.
Testis dediğimiz erkek yumurtalık organı.
Evet, yumurtalıkları sağlı sollu.
Şöyle burası böyle içe doğru hafif genişleyen kesedir. Şu an temiz hali mesela.
Diyelim, diyelim hiç temizlemedik. Çocuk oldu iki yaşında.
Oh no!
Hı hı.
Yani şimdiye kadar hocam.
İlla ki her çocukta temizlenmesi gerekmiyor bu arada. Bu salgılar, salgıların sağlıksız olduğu bireyler olur, sağlıklı olduğu bireyler olur.
Gıdıklanıyor bence.
Ama ağırlıklı olarak evde beslenilen, kısırlaştırılmamış erkeklerde e, bu salgı çok daha yoğun olur. Ondan dolayı belirli aralıklarla temizlenmesi, kontrol edilmesi gerekir. Aynı deri üzerindeki tutulmuş bir enfeksiyöz yaraları düşünün, akıntıları düşünün.
Bu arada çocuğu rahat bırakın ya.
Sürekli <laughs> bir taraftan taciz ediyorlar. Sürekli barınması o enfektif karakterde bir görünüm kazandırabilir sonrasında.
Bitti mi abisi?
Bitti sayılır.
He, tutayım mı?
<laughs> Daha tutmak istiyorum.
Ya aslında demek istediğim şey şuydu.
Gıdıklamayın çocuğu ya.
Ya bu tip durumlarda hadi kedi köpek ülkemizde bayağı gelişti ama bu tip durumlarda tavşanlar, ginepikler, hamsterlar ve benzeri hayvanlar çok fazla böyle veteriner ziyareti önemi arz etmeyen çocuklar yani ve daha doğrusu önem verilmiyor.
<laughs> Hı hı. Evet.
O yüzden dedim ben.
Gel abisi gel. Eğlence var.
Yok. Ne oldu?
İşte yakın zamanda.
Hı hı.
Tıraş.
Çocuğumuz mu?
Hı?
Tıraş mı olmuş?
Ha, tıraş mı olmuş?
Anesteziyle
Tamam.
Bir hafta geçtiyse.
Ne için?
diş çekimi.
Bir hafta öncesi mi? Tamam, bir iki dakika beklesek de
Ee,
Tamam. Bir
beraber konuşsak.
tamam.
konuşalım onu detaylı.
Yani diş çekimi olacak çocuk, tamam.
Şimdi
Tamam.
Şununla ilgili de e, Sercan Bey bilgi versin hatta. Genel çocukların kontrolleriyle ilgili yapılan aşısı ya da paraziter tedavileri var mı bu çocukların?
Şöyle paraziter rutinde bu çocuğu bu çocuğa bakan kişiler yurt dışında hatta kendileri alır genelde bu şeyleri, uygulamaları.
Rutinde yapılan uygulama.
Yani düzenli olarak e, özetle düzenli olarak uygulamalar yapılır bu çocuğa. En azından üç altı ayda bir iç parazit, bazı iç parazit ve dış parazitlere yönelik uygulamalar yapılır. Genellikle de dış parazitlere yönelik. Ama bu uygulamalar ülkemizde bu konu üzerinde deneyimi olan bir hekim tarafından yapılması gerekir. Yani her hekim de doğal olarak bilmeyebilir.
aslında burada dış parazitler konusunda bir ayrıntı daha var.
Peki
Hatta kedi köpeklerden, kedilerden özellikle daha önemli hale geliyor.
Hı hı.
Çünkü dışarıdan ot vesaire, altlık, satın alma gibi durumlarımız olduğu için
Hı hı. Çok fazla eve farklı ortamlardan organik materyal giriyor bu çocukların bakımı için.
heh, parazitin gelmeyi, gelme kaynağını oluşturuyor bu da.
Yani parazit mesela evde bulunan bu mite tarzı başka bir ak-, akar daha anlaşılmaz olur diye düşündüm de.
akarlar diyebiliriz. Mayda anlaşılmaz gel.
Ma, ma, Mite'ı da göreceklerini pek sanmıyorum.
<laughs> Siz fotoğraf ekleyin.
Ha, yana koydum.
Evet, yana koydum Mite'ı.
Tamam.
Çirkin bir tane koydum.
<laughs>
iki yüz kat büyütülmüşünü. <laughs>
Mite ve benzeri dış parazit ya da böyle ortamda bulunan akarlar, e, çok fazla derilerinde bulunabiliyor bu çocukların. Belli durumlarda enfestasyon yaratabiliyor.
Yani diyor ki enfeksiyon yaratabiliyor.
Peki şeyle ilgili. Peki e, kuduz aşısı ile ilgili de bir bilgi verin. Kuduz, kuduz aşısı.
<laughs>
<laughs> Kuduz aşısı bu çocuklara yapılıyor mu?
Rutinde evde bakılan bir çocuğun ihtiyacı yoktur. Yani özetle öyle söyleyeyim.
Bu kısa ve öz olmuş oldu.
Çok kısa oldu bu. Hangi kuduz aşılarını?
<laughs>
<laughs> İlla dallandıracağız ya.
Tamam. Bir popoyu döndürebilir misiniz?
Ya sen ne güzel bir şeysin.
Dur anneciğim, dur, dur, dur.
Bırakın istiyorsanız direkt. Ha, aynen. Şu.
Yıkanmaz değil mi hocam?
Yıkanmaması lazım.
Aslında bir yıkanılsa çamaşır suyuyla of.
Hiçbir şey. Çok güzel. Oh, döktürüyor.
Bembeyaz olur.
Dur dur.
Var ya. Ne yapıyorsun?
Aha.
İşi değil mi?
Bırak.
Çocukla o kadar oynarsan olacağı o tabii. Hadi anne.
Güzelliği.
Hadi.
Sen çok güzelsin. Hep benim sıkış.
Bu arada bu çocuk sahip değiştirdi.
İkinci el yani.
Sercan Bey ilgileniyordu diğer e, ilk geldiği e, zamandan bu yana. Bu ikinci sahipleri. Niçin sahip değiştirdi bu arada?
Kızın alerjisi var idi. Hatta kendisinin de e, hekim zorunlu tutmuş ne yazık ki.
Hı hı. Onun için.
İstemeyerek de olsa evet sahiplendirmek zorunda kaldılar.
Patilere bak. Ya beni mi yiyeceksin? Gel buraya gel. Buraya gel. İşim bir bitsin. Sıkıştıracağım seni de.
Kulaklara bakar mısın?
Çanak anten. Huylanıyor.
Her şeyden huylanıyor.
Yalan yalan yalanmaya bak.
Koltuğu altından huylanıyor. Kulaktan huylanıyor.
Kızım açıklık.
Açıklık biraz sonradan oluşmuş buraya. Bu kadar yoktu. Kristaline biraz temizlesinler, hatta bir hafta sonra falan bir kontrol.
Hocam yara mı oluyor bu?
Ee, şey, ayaklarının altında da oluşmuş biraz da.
Hı hı.
Beslenen zemin biraz şey sıkıntılı son zamanlarda muhtemelen.
Evet, bu çocuklarda böyle kedi köpeklerden farklı olarak zemin çok önemli.
Evet.
Yani zeminin temizliği. Çünkü bu çocuklar evde serbest yaşayan da çok fazla var ginepiklerde de.
Palat mat şöyle bastığı için.
Ama evde yaşayan çocuklar genellikle kafes ortamlarında yaşıyor. Onun altlığını düzenli aralıklarla temizlemek gerek. Çok ciddi problemlere yol açabiliyor.
Yani her altlık kullanılmıyor. Hatta bu çocuk ilk geldiğinde ciddi bir kaşıntı problemi vardı. Ee, bu dış parazitlerle alakalı ciddi bir problemi vardı. Dış parazit tedavisi gördü. Kaynağı da altlık idi açıkçası.
Az önce söylediğim şey oydu işte.
Evet.
Yani çünkü kedi köpekte, köpek hadi dışarı çıkıyor da kedi de kedi eve girdi mi tamam bir daha çıkmıyor. Eve giren çıkan sadece biziz. Ama bu çocuğa...
Evet, kedide kullanılan malzemeler zaten şey değil. Organik malzeme çok yok eve giren.
Aynen.
Yani kum vesaire organik değil. Ya da organik olanlar da zaten işlem, ısıl işlem görmüş oluyor.
Aynen.
Örneğin e, bu fabrikasyon ürünü oluyor.
Fabrikasyon ürünü hepsi. Ha, bu çocuğa bildiğin çuvalla ot, kuru ot satın alınıyor ya. O kuru heh, altlık için.
Hem tüketmesi için hem de şey altlık için şeyde yurt dışında çok fazla şey var. Bu çocuğun hem tükettiği hem de altlık olarak kullanılan malzemeler var. Ot tipleri var. Timothy diye geçen mesela. Ama ülkemizde ne yazık ki çok fazla seçenek yok bununla alakalı. Bundan dolayı altlık kalitesi çok önemli. Herkesin ulaşabileceği altlıklar olmayabiliyor zaten.
Anne zehirle ilgili bir sıkıntı mı yaşamış çocuk?
Yok, onda da sıkıntı yok.
Geldiği kaba bak, hizaya gel.
Ama var.
Çok güzelsin sen. Ancak gevele dur. Aa, sanki ağzında bir şey var. Harekete bak.
Sol, sol, sadece sol,
Sağ değil sol.
Evladım bize gelen delirmeden çıkmaz.
sağ değil. Sadece sağ, solda yok.
Hadi.
Sağ üst çene işaret çektim.
Emin misin?
Evet, çok sağlam.
Şey, süt dişi düşmemiş.
Çarşı oğlanı.
Bunun için mi koydular <laughs> yoksa bunu?
Tabii canım.
Canım biraz olmuş
Biz gidiyoruz.
Huni takmadan göndermiyoruz biz.
varsa gitmemiz lazım bana
Biz gidiyoruz.
O zaman geçmişler olsun.
ayırmam lazım. Haldedirler.
Çekeyim seni.
İki dişi birden almak istemiyor durduk yere.
Çekeyim lütfen.
<laughs> Yanar almış.
Yerim ya.
Öyle bir şey varsa almam.
Gevşeteceğiz, bilmiyorum.
Ay,
Açık dişi.
İşte onu bir röntgenle net görmem gerekir ama bu sefer de.
Bu arada böyle hastalık
ee, şimdi sizin çocukta şöyle söyleyeyim. Ee, bu şu anki kullanılan alt altına çok uygun bir yer değil sanırım. Arka ayaklarının altında şeyler oluş, yaralar oluşmaya başlamış.
Hmm.
Bir öğrenin isterseniz.
Şöyle
Önce önceden kullanılan altlık ne şekilde bir şey kullanılıyordu?
söyleyeyim. Ee, onlar dedi ki talaş kullanmadık dedi.
Kullanılmıyor. Ha, alerjiktir.
Ondan sonra alerji olmuş.
Evet.
Ee, onlar bir tane bize şey verdi, bez verdi. O bezi kullanıyoruz aslında. Farklı bir şey kullanmıyoruz.
Anladım. Bezin altı da mesela olabildiğince yumuşak bir malzeme koymaya çalışın.
Hı hı.
Örneğin o bezin altına kullanmadığınız bir takım havlular vesaire koyun ki zemin olabildiğince yumuşak olsun.
Hı hı.
Yani eee, şey Açık otluk çimenlik alan, toprak alanı düşün yumuşaklığını.
Hı hı.
Tam e, ayağının altında böyle kırmızı kırmızı görmüşsünüzdür zaten, görürsünüz.
Evet evet var.
Ne var ne?
E, o yaralar çok şey ileride aynı insanlardaki nasır gibi kalınlaşıyor.
Gel. Gel buraya gel gel.
Ha,
Millete laf yetiştirip duruyor.
Kalınlaştıktan sonra orası insanlardakinden daha komplike yaralar haline gelebiliyor.
Artist.
Böyle bası yarası gibi.
anladım.
Biraz altına olabildiğince önem gösterin.
Alo.
Ee, şeyle alakalı olarak bu şimdi onu göstereceğim bir size.
Çolak da burada.
Onun temizliğini zamanla bir e, geniş bir zamanda size göstermem lazım açıkçası. Ee, şöyle şimdi buralar dur bir dur. Dur bir dur. Çocuğun şurada pipisi var.
Pardon.
Ee, üstten bastırınca biraz yavaş yavaş çıkar bu bu şekilde.
Arkada Vildan'ı eziyoruz.
Hı hı.
Böyle geriye doğru çekince.
Hı hı.
Daha da çıkar bu. Şu pipisinin başı bazen çok kirlenir.
Alo. Alo.
Sarı sarı e, bir takım böyle yağlı bir kir e, görülür.
Hı hı.
Evde yavaş yavaş böyle masaj yapar gibi geriye doğru çekerek böyle birkaç haftada bir en azından bu kirler aşırı uzun süre barınırsa eğer bulunursa bir takım yani deri problemleri basitçe yaratabilir.
Evet. Hı hı, buyurun. Evet. Evet.
Bakın şurası şu an temizlenmiş hali.
Hı hı.
Burada da aynı şekilde bir sıvı yoğun sarımtırak renkte.
Ha, iki
Hatta bu kokuyu veren <laughs> şey açıkçası e, birikim olur.
Hı hı.
Bu da aynı şekilde sağlıklı bir akıntı olabilir ya da aşırı sağlıksız bir vaziyette de bulunabilir ilerleyen
Tamamdır. Şöyle pazartesi günü zaten e, yine aradan alabileceğim. Çünkü altı altı
Sen Burcu'yla mı kavga ediyorsun?
yaşından sonra.
buçuk dolu.
E, kızıyor.
Ee, çok mu? Ora paneli
Kızıyor mu?
Yavrum niye bağırıyorsun?
pazartesi.
Eşek.
Yavaş yavaş alıştıra alıştıra bu şekilde tutarak.
Hep soruyordunuz sık sık kedi köpek dışında başka bir hayvan gelmiyor mu diye. Ginepigler de geliyor, tavşanlar da geliyor, kuşlar da geliyor. Ama kedi köpekler kadar çok beslenmediği için evlerde ve verilen önem de kedi köpekler kadar çok olmadığı için e tabii ki biraz daha az geliyor. Görüşmek üzere.